Selamünaleyküm kardeşlerim. Ee, şimdi sizlere e, bir buzdolaplarında e, tatil konumunun nasıl olduğunu e, göstereceğim. Tatil konumuna nasıl alındığını göstereceğim. Tatil konumunun e, anlamı şudur. E, tatil konumunda e, dondurucu bölme çalışır, soğutucu bölme iptal olur. Özellikle tatile gittiğiniz zaman e, fişini çekmek zarureti doğmaz. Peki bu nasıl oluyor? Her buzdolaplarında şurada gördüğünüz gibi şemsiye ikonu vardır. Bakın şemsiye ikonu. Bazı dolaplarda aşağıdadır, bazılarında da yukarıdadır. Her dijital dolaplarda farklıdır ama ikon aynıdır. Yani şemsiye ikonu hep aynıdır. Şemsiye ikonuna üç saniye basılı tutuyoruz. Bakın basılı tuttuğumda ne oldu? Soğutucu bölme iptal oldu. Dondurucu bölme eksi on sekizde kaldı. Böylelikle tatile gidebilirsiniz. İşte bir hafta, on beş gün, bir ay neyse geldiğiniz zaman tekrar tatil modundan çıkaracaksınız tabii. Peki nasıl olacak? Yine aynı şekilde nasıl aynı kapıdan girdik, aynı kapıdan çıkıyoruz. Yine üç saniye basılı tuttuğumuz zaman bakın tekrar soğutucu bölme derece ayarımız geldi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.